Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 13 Ocak Salı günü yaylar bugün. Şöyle görün siz de fincanınızı. Yaylar, bir tarafta bitiş, bir tarafta başlayış var. Artık böyle yolunuza bakacaksınız. Nerede mutluysanız oraya doğru ilerleyeceksiniz. Maddi manevi güçlülükler gözüküyor size. Baya baya yorulmuşsunuz artık. Mutlu olacağınız kişiyle aynı yolda yürüyeceksiniz. Siz mutlu olacağınızı düşünüyorsunuz o kişiye ama o kişi şu an bir bağlantı yok aranızda. Siz inanıyorsunuz ama o size böyle gelip de bir adım atmış veya konuşmuş da değil ayrıca. Bir başlangıç yapamamışsınız. Oturtturamamışsınız bazı şeyleri. Sizin için iyisi ve güzeli olmaya başlayacak. Bazen çok mutlusunuz, bazen moralmen dibin dibini görüyorsunuz. Tam büyük bir balina çıkmış. Önünüzdeki fırsatları iyi değerlendireceksiniz. Hayallerinizi yıkmış kişiler var, yüzüstü yatmışsınız. Sevilmediğinizi hissetmek sizi çok üzüyor. Sevilmediğinizi hissettiğiniz anda çok moralmen çöküyorsunuz. Bir de paralarınız gelmediği için çok üzgünsünüz. Mirasınız mı, yaptığınız işlerle mi alakalı gelmeyen bir paralarınız var sizin. Anlayışsız kişilerle uğraşmaktan çok yorulmuşsunuz. Tren çıkmış önünüzde. Ya gelenler var ya gidecekler var trenle. Bir rahatsızlığınızı da yeneceksiniz siz. Bir rahatsızlığınızı atlatacaksınız. Bir emekliliğin tadını da çıkartacaksınız. Emekli oluyorsunuz, kenara çekiliyorsunuz artık. Elinizdeki bir kağıtla bir şoka uğrayacaksınız. Elinize bir kağıt geçecek. O kağıtla bir neye uğradığınızı şaşıracaksınız.
Çok iyi gelişmeler olacak sizin adınıza. Ama birkaç yerde bir iş yeri açacaksınız siz. Birkaç yerde bir iş yeri açacaksınız. Elinizde sanki bir bayrağı sallıyorsunuz. Kazanış böyle bir kazanışınız olacak maddi manevi sizin. Sancılı dönemleriniz artık geride kalıyor sizin. Şartlarınızı kabul edecekler. İşle alakalı, sözleşmeyle alakalı şartlarınızı kabul edecekler. Sanki dünyanın yükünü siz çekiyorsunuz. Verilen sözlere, vaatlere de inanmıyorsunuz artık. Hep bir hayal kırıklığı, hep bir hayal kırıklığı. Artık kendi cebinize, kendi aklınıza, kendi kalbinize güveneceksiniz. Kafayı takmış kişiler de var size. Orada büyük bir çengel çıkmış. Ya işte, ya rekabette ya da rahat olmadığınız bir yerdesiniz. Dişlerinizi yaptıracaksınız. Köklü dişler çıkmış. Kendinizi unutulmuş gibi hissediyorsunuz sanki. Yani arayan yok, soran yok, unutuldum diye düşünüyorsunuz. İşinizi görecek kişiler var. İşinizi görecekler. Zincirleme işleriniz büyüyecek sizin. Bir bayandan destek alacaksınız. Bir bayan size bir destek olacak. Davetsiz misafirleriniz geliyor. Davetsiz bir misafirleriniz gelecek.
Sanki başınıza talih kuşu konuyor. Öyle bir şeyler yaşayacaksınız ki kendiniz bile inanamayacaksınız. Sizin şansınızı özenecekler. Birileriyle görüşmeme kararı alacaksınız. Keskin kararlarınız var. Hoşunuza gitmeyen bir şeyler var. Gelecek kaygıları sizi çok üzüyor. Gelecek kaygıları çok kafanıza takıyorsunuz. Kendi işinizi kurma sevinci de yaşayacaksınız. Çok hareketli zamanlar geçireceksiniz ama tahmin ettiğinizden daha fazla koşuşturmalarınız başlayacak. Biraz daha böyle bir sağlık açısından kendinizi daha çok iyi hissedeceksiniz. Ama çok paraya da ihtiyacınız var. Yıkılmamak için gayreti bırakmayacaksınız. Azminiz ön planda çıkıyor. Bir telefon mu değiştireceksiniz? Ne yapacaksınız? Ya hat değiştireceksiniz ya da telefon değiştireceksiniz. İş sevincini hanede her kim varsa büyük bir iş sevinci yaşayacak. İçiniz içinizi yiyor sanki. İçiniz içinizi yiyor soramadıklarınız, söyleyemedikleriniz için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.